Ne oldu şimdi?
Ada, getir annem bana.
Ben kimi alıyorum?
Yapma bir tanem. Çıkartma saçını.
Ben
Burada bak. Burada. Ah.
Sağ ve sol penaltılarda. Eymen yerini bana bıraktı. Eymen yerini bana bıraktı.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse bindiler. Al onu annem. Al onu anneye ver hadi. Hadi anneye ver onu. Ver anneciğim bana. Ada bana ver bebeğim. Getir. Heh. Sağ ol kızım. Öpücük at abiye.